Evet, selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür ben de iyiyim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Discord'a giriyorsunuz, tamam mı? Bir dakika. Discord'a e, bazı arkadaşlar girmiyor. Şuradan mesela ben Discord'umu tekrar bir kapatayım. Quick Discord diyelim. Tamam mı? Buradan Discord'a tıklıyoruz. Rating e, bir sayıyor böyle sürekli update fail deyip duruyor böyle. Sürekli böyle bunu diyecek. Tamam mı? Bunu e, şöyle burada kalsın. Ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar burada bir nokta bir nokta bir nokta bir giriyoruz. Buradan pencereler kısmı, ben hatta bunu İngilizce çevireyim. Şimdi size çevirmiyorsa. Burada Windows'u indiriyoruz biz çünkü Windows kullanıyoruz. Tabii ki e, telefondan da kullanıyorsunuz bunlar. Google Play, macOS'unuz varsa macOS ve Linux kullananlar da Linux seçeneğinden giriş yapabilir. Buradan indiriyoruz. İndirilenler kısmına indikten sonra şurada Warp, bunu klasör kısmında açıyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Next, e, next diyoruz. Next diyoruz. Tamam mı? Next diyoruz ve kurulumunu yapıyoruz. Bende kurulu. Finish diyoruz sonra. Tamam. Bitti. Ondan sonra arkadaşlar ki çok bir hiçbir işlem yok. Şurada altta gördüğünüz şu küçük simge var ya, bak yazıyor şurada zaten. Cloudflare disconnected diyor. Buna tıklıyoruz, tamam mı? Burada diyor ki bağlantınız kesildi, internetiniz gizli değil diyor. Buradan bunu aktif ettikten sonra bakın şimdi bekleyin. üç iki bir saysın. Hop. Sorun çözüldü. Bu kadar basit bir sorun bak. Şimdi geliyor. Starting diyor. Bayağı uzun süre şey yaptı ya, döndü ya. Bak geldi. Discord'umuz geldi arkadaşlar. Ee, bu benim kendi Discord'um zaten de. Ee, Discord'umuz geldi ve bu kadar. Bu tek yapmamız gereken bu siteden Windows kullanan arkadaşlar burada. İşte Google, Google'dan kullananların linkleri falan da hepsi zaten burada mesela var. Bunu yazarak, yine bunu yazarak her türlü bulabiliyorsunuz. Ee, Apple'da da aynı şekildedir. Aynen. İşte macOS, Linux gibi yerlerde de böyle e, indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir yararlı bilgi size de paylaşmak istedim. Girmeyen illaki vardır. Ve V P N'den sıkılanlar illaki vardır. Buradan güvenli bir şekilde girebilirsiniz. Ve internet yavaşlığına dair hiçbir şey yok. Yani internet yavaşlamıyor. E, videolar çok geç geliyor gibi carttır curttur şeyleri ben size bir örnek göstereyim mesela. Giriyorum. YouTube'a girdim mesela. Tamam mı? Mesela Elraen'in bir videosunu açıyorum.
Kişi girebiliyor muyuz?
Bak.
Bize sıfır
Ya, ya buna gireriz.
Kalite
O bir.
Dalıyorum buna.
bin seksen altmışta bak şu an.
Dalamıyorum.
Bir kişi görünüyor.
Hayır, bunda bir kişi var.
Burada yazıyor zaten.
Bunda bir kişi var.
Sarılardan seçmemiz lazım abi.
Evet, dolduralım. Ee, hiçbir şekilde e, sorun yaşamıyoruz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bu da böyle dursun köşede, kullanırsınız belki.